Öncelikle çalışan gazeteciler haftanızı kutlarım. Yoğun mesai çalışmalarınızdan vakit ayırıp davetimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 1966 yılında kurulan, benim de mensubu olmaktan gurur duyduğum 82 meslek dalında iştirak eden ve yaklaşık 1600 üyesi bulunan Afyonkarahisar'ımızın en büyük odalarından biri olan Madeni Sanatkarlar ve Esnaf Odası seçimlerimiz 26 Şubat Cumartesi günü yapılacaktır. Odamızın 26 Şubat 2022 tarihinde yapılacak olan seçimleri olan genel kurulunda arkadaşlarımla birlikte adayız. İsmim Mustafa Yılmazaslan. 1973 Afyonkarahisar doğumluyum. Evli, iki çocuk babasıyım. Lise mezunuyum. Aynı zamanda 32 yıldır 1. Küçük Sanayi Sitesi'nde araç tamir ve bakımıyla uğraşmaktayım. Hepinize katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa da alabilirim. Buyurun Ali Bey.
Yol arkadaşlarınızı tanıtabilir misiniz?
Tabii hemen tanıtayım, şöyle sağ taraftan başlayayım. Selahattin kardeşimiz 1. Küçük Sanayi Sitesi'nde otoelektrik işiyle uğraşmakta. Halil Acar ustamız 2. Küçük Sanayi Sitesi'nde yine oto tamiriyle uğraşmakta. Ahmet Karcı 1. Küçük Sanayi Sitesi'nde demir doğrama işleriyle uğraşmakta. Ahmet Öztürk arkadaşımız 1. Küçük Sanayi Sitesi'nde oto tamiriyle uğraşmakta. Ramazan Eren ustamız otokaporta işleriyle uğraşmakta. Galvaniz işleriyle uğraşmakta. Galvaniz, saç.
Sağ olun.
İbrahim Akçil sıvı tesisatçı arkadaşımız. Bugünkü toplantılarımıza katılan arkadaşlarımız bunlar. Yaklaşık 24 kişilik bir listemiz var. Listemizde inşallah şey yapacağız. Önümüzdeki günlerde basına duyuracağız. Buyurun.
Başkanım, oda seçimlerinde en önemli adayların en önemli şeyleri projelerdir.
Evet.
Projeleriniz nelerdir?
Tabii hemen onları da açıklayayım. Malumunuz üzerine 4 yıl önceki yine bir seçimli genel kurulumuzu geçirdik. Ben yine adaydım geçen dönemde de. Geçen dönemde şöyle ben size şey yapayım. 4 yıl önceki projelerimin hemen hemen hepsini tekrar bu seneki seçimli genel kurulumuzda şey olarak gösterdim, proje olarak gösterdim. Bunlar şöyle arkadaşlar göstereyim ben size de. 4 yıl önceki yaptığım konuşma metninin tamamıdır. Şunlar. Projelerimde bunlar arşivlerinde çıkartılabilir. 4 yıl önceki genel kongrede açıklamış olduğum projelerimdi. Hemen ben sırasıyla şöyle basın mensuplarımıza da göstereyim. 4 yıl önceki projelerim. 4 yıl önceki projelerimin tamamını yine bu dönemki projelerimin arasına yerleştirdim. Bu seneki projelerimde de şöyle kağıt alayım.
İkinci küçük ilk projemiz geçen dönemden de yine sanayi sitesimizdeki esnaflarımızla görüşmelerimiz sırasında en büyük eksikliği, o da biliyorsunuz birinci küçük sanayi sitemizde bulunmaktadır. Geliş gidiş zorlukları, tabii o da üyemizin odayla da çok büyük şeyler oluyor, işler oluyor. En büyük sıkıntısı oradaki dile getirdikleri sorunlardan bir tanesi oda şubemizin olmamasıydı. Bizim ilk öncelikli projemiz ikinci küçük sanayi sitemizde bir odamızın şubesini açmak. İlk projemiz. İkincisi avukatlık hizmetleri. Allah hiç kimseyi avukatla adliyelik duruma düşürmesin ama yani yaşam şartları içerisinde bazı zamanlarda kaçınılmaz da olabiliyor ve avukat ücretleri de ne yazık ki çok fazla. Biz bunları biliyoruz. Yine esnafımızın pek çok sıkıntılarından bir tanesi de buydu. Biz iki tane projemiz var bununla ilgili. Ya odamıza bir avukat şey yapıp alıp işte maaşını, işte sigortasını oradan yatırmamız gerekiyor. Bu esnafımıza bir külfet olacak. İkinci bir aynı avukat şeysinde projemiz. Ben yaklaşık 3 avukat arkadaşla görüştüm. Yüzde arkadaşın söylediği %50 gibi falan, %50 veya %60 gibi bir indirimle bizim oda üyemizin esnaflarına indirimli yapacaklar bütün şeyleri, avukatlık hizmetlerini. Yani projelerimiz hazır bununla da ilgili. Biliyorsunuz iş güvenliği olmazsa olmazlarımızdan artık. Bununla ilgili esnafımızda büyük bir eksiklik olduğunu gördük biz bu araştırmamız sırasında. Bununla da ilgili projelerimizi geliştiriyoruz şu anda. Hazırlık aşamasındayız. İnşallah en kısa zamanda bunu da hayata geçireceğiz. O da market esnaf kartı, berber, yakıt ve giyim üzerine bir projemiz var. Biz esnafımıza esnaf kart adı altında bir kartımız var. Bunları dağıtacağız inşallah. Seçimi nasip etse, hayırlısıysa alırsak. Bu kartlarla arkadaşlarımız gerek marketten anlaşma yaptığımız birkaç markette de görüşüyoruz şu anda. Afyon'un sayılı marketlerinden ve yerel marketleriyle özellikle görüşmeye gayret ediyoruz. Birazcık bu konuda milliyetçi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bununla da ilgili benim en son görüşmemdeki markette %7'lik gibi bir indirim söz konusu olacak inşallah. Toplam fiyattan, fiş fiyatı üzerinden %7'lik gibi bir indirim sağlanacak inşallah. Bununla da görüşmelerimiz devam etmektedir. Turizm anlaşmaları, pek çok arkadaşımız bazı odalarla görüşmüşler, dışarıdaki esnaflarla görüştüklerinde odaların işte böyle turizm anlaşmaları yapıp büyük otellerle bunlarla ilgili bir indirim söz konusu olacak inşallah. Bunlarla da ilgili otellerle görüşmemiz yapılıyor. Kaplıcalarla görüşmelerimiz hala sürmektedir. Yaklaşık bir aydır bu görüşmelerimiz de devam ediyor. Tabldot hizmetleri. Bu esnafımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Benim de başımda, ben de işletmeciyim. Yaklaşık 5 kadar da yanımda çalışan elemanım var.
En büyük sıkıntımız öğle yemeği şeysi. Her gün köfte yemekli olmuyor. Her gün etli pide yemekli olmuyor. Arkadaşlarımız doğal olarak özellikle kış günlerinde sıcak bir yemek aranıyor şeylerde, ustalarımız arasında. 2 tane tabldot şirketiyle görüşmemiz yapıldı. İnşallah onun da müjdeli haberlerini önümüzdeki günlerde vereceğiz. Toplu bir şekilde olduktan sonra güzel indirimler, böyle maliyetine denilebileceğimiz satışlarla esnafımızın tabldot ihtiyaçlarını da bu şekilde gidermiş olacağız inşallah. Bunun haricinde fuar gezileri. Yine esnafımızın yaklaşık tabii pandemi süreci vardı önümüzde. 2 yıl gibi uzun bir zamandır pandemi sürecini yaşıyoruz ne yazık ki. Rabbim en kısa zamanda devletimiz, milletimizi, tüm ülkemizi kurtarsın inşallah. Fuar gezilerinin ben önümüzdeki yıllarda açılacağını düşünüyorum. Bu fuar gezilerini mutlaka teknolojik özellikle, teknolojik fuar gezilerini özellikle takip edeceğiz ekibimizle birlikte. Bunlara da isteyen esnafımızın tamamını götürmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Onun haricinde en büyük şeyimiz esnafımızda ya seçimden seçime geliniyor. 4 yılda bir kere yanımıza ziyarete geliyorsunuz. Ondan sonra bir daha tekrar sizleri görmüyoruz. Haklı olarak, doğal olarak doğrudur. Haklıdır. Esnafımız ne dese haklıdır. Bizler yılda en az 2 defa istişare toplantıları yapacağız. Esnafımızın dertlerini, sorunlarını dinleyeceğiz. Onlarla ilgili ne şekilde önlemler alınabilir, kendilerine nasıl yardımcı olabiliriz, onları görüşeceğiz, fikir alışverişinde bulunacağız. Bunun haricinde dediğim gibi 24 kişilik bir listeyle hizmet yarışında varız diyoruz. Seçilecek olursak, nasip olursa ben bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma aynı şeyi söyledim. Hepsinde haberi var. Ayda bir kez toplantılarımız oluyor. Ay içerisinde günde 2 veya 3 esnafımızın yanına gidilse, bir çayı içilse, bir dertleri dinlenilse, toplu olarak da o bir aylık yönetim kurulu toplantılarımızda bu dertler dile getirilse ki ben özellikle bütün esnafıma söyledim. Mesaimin çok büyük bir kısmını odada geçireceğim. Ek işim değil, tek işim olacak. Ben bunu iş gibi görüyorum. Çünkü bana bir yetki verildiyse o benim işim olmuştur artık şimdiden sonra. Mesaimin büyük bir kısmını dediğim gibi odada geçireceğim. Gelen bütün esnaflarım muhatabını oda yönetiminde bulacak mutlaka. Dertlerini orada dinleyeceğim. Çözümlerini orada aynı yerinde kavuşturmaya çalışacağız. Bunun haricinde 3 tane daha projem var. Buraya yazmadım. Onların olumluluğunu arkadaşlarımızla tartışıyoruz şimdilik. Emin olun şu projelerin hepsi tamamı olur yönde olanlar. Şeyin sözünü vermeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane büyük bir projem var. Onun olurluğunu tartıştıktan sonra seçimden önce sizlerle basında paylaşacağım bunu da. Nasip olursa onu da önümüzdeki günlerde yine beraber paylaşırız. Buyurun.
Başkanım, davetiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Edindiğimiz bilgilere göre Mahmut Emin Beylik'te Fatih Başkan'ın desteğini tamamen aldığınız şeklinde bilgiler alıyoruz.
Buyurun. Hı hı.
Mahmut Emin Beyliklerin devamı bugün O şekilde yine diğer oda ve sendika başkanları ve belediyenin desteğini de alıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık 1650 seçmenimiz var, üyemiz var, dostumuz var, arkadaşımız var. 1650 üyemizin içerisinde bir tanesi de Mahmut Emin Birlik'tir, başkanımdır, seçmenimdir, seçmenimizdir aynı zamanda. Bizim 1600 üyemizin de desteğine ihtiyacımız var. Kendisi destek veriyorsa ben bundan çok büyük bir mutluluk duyarım. Sadece Mahmut Emin Birlikler'imin değil, bütün seçmenlerimin desteğine ihtiyacım var bu dönem. Güçlü bir şekilde gelmek istiyoruz. Güçlü bir şekilde esnafımızı temsil etmek istiyoruz. O yüzden destek vermesi bana çok büyük mutluluk verir. Dediğim gibi 1650 üyemden bir tanesi de Mahmut Emin Birlik'tir.
Hocam birinci küçük sanayinin kaldırılması süregelen tartışılan bir konu.
Çok teşekkür ederim.
Bununla ilgili bir planınız var mı? Kaldırılması yönünde mi?
Hemen bahsedeyim.
Kalması yönünde mi?
Hemen bahsedeyim. 4 yıl kadar önce, bundan önceki dönemdeki belediye başkanımız, Sayın Başkanımızın projelerinden bir tanesiydi. Ben projesinde bizzat gördüm. Kendisiyle inceledik de o dönemde de. 4 yıl önce böyle bir şey gündeme geldi ama esnafımızın çok büyük bir kısmı buna tepki gösterdi. Bunun nedeni de sanayideki çalışma alanımızın yetersizliğinden dolayı kaynaklanan bir şeydi, bir durumdu. Arkadaşlarımız, esnafımız bu projeye olumsuzluğunu vermediler. Ben esnafımızın her zaman yanında olacağım. Bu konu gündeme gelirse dediğim gibi istişare toplantıları yapacağız. Mutlaka yılda 2 defa. Biz yine üyelerimizi toplayacağız. Üyelerimiz ne istiyorsa ben sonuna kadar arkasında olacağım. Kaldırılması yönünde uygunsa ve üyelerimiz de bunu kabul ediyorsa, büyük bir çoğunluğu kabul ediyorsa, %51 diyelim artık. Hani öyle bir şey var ya, %50 artı 1 artık. Kaldırılması yönünde bir talepler olursa ben yine önlerine düşüp gereken üye esnafımızın mağdur olmaması yönünde ne tür çalışmamız gerekiyorsa o şekilde çalışacağız. Ama esnafımızın büyük bir kısmı bunun kaldırılmaması yönünde bir şey varsa da, talepler varsa da yine yanlarında olacağıma söz veriyorum ben bu konuda. Teşekkür ederim. Buyurun.
Mustafa Bey, öncelikle başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. En büyük sıkıntıları şu anda ara eleman dediğimiz çıraktır, kalfadır bulamamaları yönündeydi. En büyük sıkıntı. Girdiğim yaklaşık 10 dükkandan 9'unda usta ya kendisi tek başına çalışıyor ya da oğluyla beraber çalışıyor. Varsa oğlu yetişmiş, bu mesleğe heves etmişse, çalıştığı meslek dalında heves etmişse 2 kişi çalışan yerler var, 3 kişi çalışan yerler var. Takdir edersiniz ki bazı meslek dallarında tek başına yapılabilecek bir işler değil. Özellikle bazı meslek dallarında en az 2 veya 3 elemanla çalışılmak gibi.
Ne yazık ki artık bunu eleştiri olarak mı alınır, başka türlü mü alınır? Bu 4 artı 4 artı 4 artı sistem, 12 yıllık sistem en çok esnafımızı vurdu ne yazık ki. Çırak yetiştiremiyoruz. Daha önceden en geç ortaokuldan sonra alırsak biz bir insan kişiyi yetiştirebiliyorduk. Halkı usta olarak hizmete sundurabiliyorduk. Ama şimdi liseden sonra 17 yaşında oluyor, 18 yaşında oluyor. 17 yaşından sonra çıraklık etmesi gibi bir şey yok. Biz bu konuyla da ilgili arkadaşlarla ne yapabiliriz düşüncesiyle şey yaptık. Ya ortaokuldan sonra yani herkes okuyacak diye bir şey yok. Bu ülkenin avukata da ihtiyacı var, doktora da ihtiyacı var, esnafa da ihtiyacı var, temizlik görevlisine de ihtiyacı var. Bütün herkese ihtiyacı var. Yani çarkın dişleri arasında bu meslek dalları da var. Hiçbir yerde işte ben şu partinin şu yöneticisiyim, şu konumdayım diye herhangi bir şey yapmadım ve parti yönetiminden de herhangi bir destek istemedim. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. 1700 üyemden bir tanesi benim iş yerime geldiği zaman siyasi kimliğini kullandı derse ben bugün istifa etmeye hazırım. Bak bir tanesi diyorum. Hiçbir şekilde kullanmadım çünkü herkesin siyasi görüşü olabilir. Mutlaka da olması gereken bir şeydir. Benim bağlı bulunduğum mensuplarımın üyeleri de var. Başka parti mensupları da var. Ben bunu kullansam samimiyetimle söylüyorum belki bana zarar bile verebilecek. Geçen dönemde, bu dönemde bu böyle. Bu dönem hatta seçilmiş bir kişiliğim de var. Kimliğim de var. Bunu dahi kullanmadım. Ama nasip olursa seçilecek olduktan sonra yine basın aracılığıyla bütün kamuoyuna duyuruyorum. Hiç de gocunmuyorum bunu söylemekten. Bu kimliğimi esnafımın çıkarına bir şey olacak şekilde olursa kullanmaktan da çekinmeyeceğimin garantisini de veriyorum sizlere. Seçim süreci içerisinde kullanmayacağım. Kesinlikle bu kimliğimi seçimden sonra seçilecek olursak, nasip olursa bu kimliğim esnafımın faydasına, esnafımın lehine yapmam gereken bir şey oluyorsa bakanlıklarda olsun, vekilliklerde olsun bunu hiç çekinmeden kullanacağımı da söylüyorum burada. Nasip olursa ilk toplantımız 18.02.2022 Cuma günü ekseriyet yani çoğunluk sağlanamadığı takdirde 26.02.2022 Yasemin Düğün Salonu'nda saat 11'de Cumartesi günü yapılacaktır. Bunu da sizin aracılığınızla kamuoyuna paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız.